Hoş geldiniz güzel pazarlar. Mat serisinde bu hafta seviye ikideyiz. Geçen haftadan mezun olanlar bu hafta yine metleriyle, kronometreleriyle hazır oluyorlar ve ekran karşısında yerlerini alıyorlar ve terlemeye hazır oluyorlar. Ne yapıyoruz? Gene aynı seriyle başlayacağız ama bu sefer biraz daha zorlayacağım. Hareketler bir tık daha yoracak ve aynı bacağı, geçen sefer size biliyorsunuz ki iltimas geçmiştim. Aynı bacağa yükleneceğiz. Bir tarafı bitireceğiz. Ondan sonra diğer taraftaki bacağı yakmaya devam edeceğiz. Uyguluyorsunuz, benle kalıyorsunuz ve en iyi sen oluyorsunuz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, yerimizi aldık. Maratona hazırız. Gene havlu istiyorum. Dizlerinizi eğer incitmek istemiyorsanız, ince bir metiniz varsa. Kronometrem hazır. Dört ayak pozisyonunda başlayacağım. Ondan sonra yüzüstü gidiyorum ve en son sırt üstüyle de Allah'ın izniyle bu antrenmandan sizi azat edeceğim. Güneş tepemizde harika bir gün. Antrenman yapmak için, en iyi sen olmak için muhteşem bir zamanlama. En iyi formda kalmanızı istiyorum. Tekrar sayılarına ya da saniyelere takılmayın. Önemli olan yüzde yüz optimum uygulama. Bunu unutmuyorsunuz. Dakika olarak ben kırk saniye yapacağım, yirmi saniye dinleneceğim ya da bunu bir dakikaya da çıkartabilirsiniz. Hepsi size kalmış. Sadece antrenmanın sonuna kadar benle kalın lütfen. Straight leg lift ile başlayacağım ama ilk seviyedeki gibi topukta değiliz. Point'te başlayacağım ve güzel. Ne yapıyorduk? Sırtım düz, belimi oymuyorum, değişik hareketlere girmiyorum. Kalçam sabit, omurgam nötr pozisyonda, avuç içlerim tamamen mete yapışık ve karnımı hiç dışarıya bırakmıyorum. Tamamen kalçamın sıkıştığını hissediyorum ve devam ediyorum. Ve karşıya bakmıyorum. Bu detayı da unutmayalım çünkü boynu sıkıştıracaksınız. Güzel. Şimdilik bir dakikayla başlayalım bakalım neler olacak ilerleyen saniyelerde. Selin şu an şokta çünkü bütün senkronu değiştirdi. <laughs> Selinciğim edit ellerinden öper. Güzel. Ve burada kalıyorum bir dakikada. Küçük küçük pulse'lar isteyeceğim. Çok iyisiniz. Kalça bölgesinde ki yanmayı hissedenler şu an bir like butonuna ya da set arasında bir basarlarsa çok büyük sevaba gireceklerini belirtmeden geçemeyeceğim. Güzel. Hisset, hisset, hisset. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Harika. Bacağı düşürme. Çok iyi gidiyorsunuz.
Bel oymuyorum. Kısa nefesler de olabilir. Wow, wow. Hakikaten müthiş hissettiriyor kendini. Son on saniyeye girmiş bulunuyoruz. Oh. Ve koy bacağı. Biraz dinlendir. Bir sonraki hareket donkey kick olacak. Lütfen yandaki küçük ekranlardan da bir sonraki hareketleri oh, takip edin. Bu sefer diz, gene sağ bacağımla devam edeceğim. Geldim ve buradan hop yukarıya kick yapmanızı istiyorum. Güzel. Topuğu yukarıya da çevirebilirim. Çok iyi gidiyorsunuz. Harika. Ve kalçalar şu an alev aldı. Bileklere ağırlık da takılabilir. Daha da zorlaştırayım. Ben öyle en iyi sen olayım diyorsan. Karnı içeriye çek. Düzenli nefesler devam etsin. Ve hareketi doğru uygula lütfen. Ve dinlendim biraz. Aynı hareketin deminki nabız mantığıyla devam edeceğiz. Bilekleri ağrıyanlar isterse dirseklerine düşebilir. Bilek probleminde sıkıntı yaşayanlar. Bu seferki pulse'lar, rica ediyorum ki burada kaldım. doksanda, yani buradan değil, buradan yukarıya. Her bir sıkışmayı huu, hissetmeniz lazım. Topuğu yukarıya çevirdiğim zaman kalçayı daha fazla hissedeceksiniz. Diz doksandan yukarıya gitmeli. Harika. Ayna karşısında yapmanız yanlışı görmeniz açısından çok iyi. Son on saniye. Yukarıya, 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 daha yukarıya. Oh. Arada bir kalçayı rahatlatmak lazım. Çünkü hep aynı bacağa yüklenmek uf, inanılmaz kasıyor. Fire hydrant yapacağız. Yani bu basenler için de etkili bir hareket. Buradan yana doğru açışlar isteyeceğim. Diz hep diğeriyle aynı seviyede olsun. Sırtta kambur yok. Düz omurga. Nötr pozisyonda. Tam aç. Hızlı hızlı yapmaya odaklanmayın. Çünkü o zaman formunuz da bozulacak. Aç, yavaşça kapat. Kullanmadığım bacakta parmak ucu mete takılı da olabilir. Açabilirim. Nasıl rahat ediyorsanız.
Haklısınız. Bu sağ taraf için son zorlu saniyeler. Son beş. Oh. Aynı şekilde şimdi seri sol bacakla devam edecek. Geldim. Kaldırdım bacağı. Point. Güzel. İlk seride hatırlıyorsanız ne yapmıştık? Topuk yukarıda sıkıştırıyordum. Bu sefer ayağım point'te, flex'te değil, parmak ucunu yere değdiriyorum ve kalçayı hissederek, sıkıştırarak her tekrarı huh, beni terletmesine izin veriyorum. Güzel. Bozmayın formunuzu. Pulse'lar gelecek ve buradayım. Hadi bakalım. Kısa kısa. Karınlar içeride mi? Kalçalar sıkışıyor mu? Oh. En zorlayanı zaten. Şüphesiz bu pulse. Nabız gibi. Tık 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 atıyor. Yükseltiyor. Kalorileri, yağları yaktırıyor. Oh, en iyi sen olduruyor. Ne durumdayız? Oh. Hadi bakalım. Bazı hareketleri bir dakika, bazılarını kırk saniye gibi yaptım. Yanmanıza ve durumunuza göre siz de saniyelerle bu şekilde oynayabilirsiniz. Güzel. Son on saniyeye girdim. Güneş de bana acıdı gitti şu anda. Ve dinlendim. Uh. Oh. İkinci seviye, birinci seviye. Gelecek hafta son seviye. Neler bakalım kahramanlarımızı bekliyor. Donkey kick'le devam ediyorum. Sırtı lütfen bozmayın. Hazırlandım ve beli oymadan yukarıya doğru kickler. Keşke şu an neler hissettiğimi size ifade edebilsem. Gerçi siz de aynı durumdasınız. Kime ne anlatıyorum değil mi? Huh! Zorlayan videolar yapmayı seviyorum. Squatlar, lunge'lar yapmak istemeyenler bu mat serisine bayılacak kaldım. Ve burada pulse'lar gelsin bakalım.
Tam doksanda. Evet, evet. Daha yukarı, daha yukarı. Topuk yukarıda, çıkarttım onu. Oo! Bir de bilekte ağırlıkla yaptığınızı düşünmek istemiyorum. Haydi. Tam diz doksanda buradan yukarıya, unutmayın. Son on beş saniye. Ah, form bozulmasın yoruldunuz diye. En çok burada kayıplar veriyoruz. Çok yoruldum, aman bırak, boş ver. Boş vermeyenler yola devam edenler. Ve dinlendim. Dinlenmedim. Nerede dinleniyorum? Fire hydrant yapacağız. Yani neydi onun Türkçesi ya? At, e, yangın söndürücü diyorlar. Ne alakaysa bu. Hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Güzel. Bence tabii bu bana fikir soruyorsanız bir bant takılır şöyle diz üstüne. Allah Allah diyorum yani. Yanmalar daha da duble olur, triple olur. Burada bir açtığında beklet, hisset. Ondan sonra indir. Güzel. Sırtta kamburları görüyorum. Hemen düzleyin sırtınızı. Belde oyuklar da görüyorum. O da olmasın. Yüzüstü yatacağız. Son sekiz saniye. Huh. Artık havluyu alabilirim. İsterseniz başınızın altına da koyabilirsiniz. Ah. Glute extension yapacağız. Bu hareketi çok seviyorum biliyorsunuz. Şimdi kaldıralım. Güzel. Burada kaldım ve hop kalkarken isterseniz üst vücut da kalkabilir. İsterseniz baş yerde kalsın. Hatta alnı koy. Bu senkron en sevdiğim çünkü en iyi kalçayı hissettiğiniz açı. Yukarıda sık ve beklet. Aynen. Belini de kuvvetlendirmek isteyenler üst vücutla beraber kalksınlar. Ama çok yorulduk hocam, bir de artık ne üst vücudu diyorsanız sadece bacaklar ama dizleriniz yerden lütfen kalksın. Güzel. Şimdi biraz zorlayacak bir hareket. Kobra pozisyonu gibi mini kobra. Burada istiyorum ki tap tap Double tap. Topukları birleştirdim. Vuruyorum iki kere ve açıyorum. Güzel. Bacaklar ne kadar yukarı kalkarsa o kadar çok kalça. Aktif. on bir dakika olmuş ha. Güzel. Terlemeniz ne alemde? Ben yoruldum şahsen. Çok iyi. Woo! Hoppa. Bravo. Son dört. Ve bitirdim. Sırt üstü dönüyoruz. Aa, hadi sonlara yaklaşıyoruz. Bırakmak yok. Ne yapacağız? Heel bridge pulse yapacağız. Bridge'deyim ama topuklardayım. Biraz ileriye gidin o yüzden. Ve yukarıdayken kısa kısalar istiyorum. Evet. İşkencemiz bu sefer sırt üstü devam ediyor. Sık yukarıda ve beklet. Güzel. Bacaklar açık. En yukarıda kısa kısa aşağıya inmesine izin vermiyorum kalçamın. Elleri yukarı kaldırarak daha da zorlaştırabilirim. Aralarda bir esnetebilirsiniz. Kalçalar çünkü çok yanıyor, haklısınız. Gözlüğü çıkartıyorum. Single leg bridge yapacağız. Tek bacak yerde olacak. Diğer bacağı yukarı kaldıracağım. Point'te ve buradan istiyorum ki hop.
Which single leg bridge U P S?
<laughs> Siri, inanmıyorum sana. Single leg bridge deyince sen de mi şu an antrenmana katıldın? Çok iyi gidiyorsunuz. Diğer bacak. Yavaş senkronlar lütfen. Acele etmeyin. Kalça sizi kaldırsın. Bu bacakla itmeyin kendinizi yukarıya. Son kez.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu antrenman olayı bitirmiş. Bunları benim yazıyor olmam da tabii nasıl bir sadistikse. Geliyorum kapanış konuşmasına. Biraz toparlanayım, öyle çıkayım karşınıza. Havalı halimden sonra kapanış konuşması, antrenman sonrası durum budur arkadaşlar. Minimum üç round yapıyorsunuz. Benle beraber kalıyorsunuz ve terliyorsunuz. Mat serisinde bir sonraki ama en zorlayıcı seri içinde kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve thumbs up yapmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıkla kalın, sporla kalın, benle kalın. Bye bye.